Herkese merhaba. Lezzeti Bol Bolezzet Mutfakta bugün size yapması yemesinden daha kısa bir tarif anlatacağım. Tarifimiz herkesin de çok sevdiği parmesanlı, sarımsaklı bir tavuk olacak. Öncelikle sosumu yapmakla başlıyorum. Bir su bardağı kadar mayonezim var. İçerisine yine bir su bardağı kadar mozzarella ekliyorum ve yarım su bardağı kadar parmesan ekliyorum. Güzelce karıştırıyorum ve içerisine tam üç diş sarımsak ekliyorum. Biraz karabiber ekleyip güzelce karıştırıyorum. Bir paket Bolez Derisiz But ızgarayı kaseme alıyorum. Az tuz ve karabiber ekleyip karıştırıyorum. Tepsimin dibini biraz yağlıyorum ve tuz karabiberlediğim tavuklarımı diziyorum. Ve kaşığımla kalınca bir katman bu harçtan üzerlerine sürüyorum. Ve son olarak üzerine biraz ekmek kırıntısı döküyorum. Ve yüz seksen derece üst ızgara fanlı fırınıma tavuğumu koyuyorum. Evet, yemeğimiz pişti. Gördüğünüz gibi çok güzel kızardı. Evet, yapması ne kadar kolaysa bir o kadar da lezzetli bu tarifi beğendiyseniz lütfen beğen butonuna basmayı unutmayın. Hoşça kalın.